Ben ne bileyim.
Ee, arkadaşlarımızla birlikteliğimiz e, futbola dayanıyor. Bundan iki yıl önce biz eğlencesine böyle e, ayak tenisi branşına başladık. Çok eğlenceli, çok e, güzel vakit geçiriyorduk. Bunu biraz gençleri de e, katkılarıyla beraber e, çok geliştirmeye başladık ve gençlerimizde çok büyük e, hem farkındalık hem sporcu ahlakı hem de e, bu alanda çok iyi bir gelişimler fark ettik. E, Türkiye'de yapılacak olan Pamukkale Şampiyonası'na da, Türkiye Şampiyonası'na da katılma kararı verdik. İlk başta Solhan'da bir turnuvamız oldu. Orada e, şampiyon olduk. Sonra bu ile yansıdı. Bingöl'de yine şampiyon olduk. Gruplarda işte e, zorlu rakipleri yendik çok şükür. Türkiye Şampiyonası da Pamukkale'de düzenlendi. Orada da e, çok güzel, çok zorlu maçlar geçirdik. Yarı finalimiz, çeyrek finalimiz, finalimiz çok tatlı bir şekilde, e, rekabetli bir şekilde geçti. Orada Allah nasip etti, Türkiye şampiyonu olduk. Şu anda e, takımımızda iki tane genç, Serdar Demir arkadaşımız olsun, Furkan Yayan arkadaşımız olsun. Çok istikrarlı bir şekilde devam ediyorlar bu branşa. Cumali hocamızla ben de e, gençlerin yanında hem onlara destek amaçlı hem de e, onların yanında bir abileri olarak eşlik etmeye çalışıyoruz.
İnşallah bundan sonra e, takımımızı, Türkiye'mizi, aynı zamanda Solhan'ımızı, Bingöl'ümüzü e, en iyi şekilde Avrupa'da temsil etmek istiyoruz. E, zorlu rakipler var. Avrupa'dan gelen e, rakiplerimizi izledik. Gerçekten kaliteli, iyi sporcular. Bizler de elimizden gelen her şeyi e, yapacağız sahada. Çok iyi bir şekilde e, çalışmalarımız sürdü. Çalışmaları çok iyi bir şekilde yaptık. Bu süreci çok verimli bir şekilde geçirdik. Rabbim hakkımızda hayırlısını nasip etsin.
Federasyon tarafından bana bu görev verildiğinde arkadaşlarımla birlikte başladım Solhan ilçesinde. Ondan sonra Bingöl'de turnuvalar düzenledik. En son Ayak Tenisi Federasyonu'nun Türkiye Kupası adı altında düzenlediği Pamukkale'de, Denizli'de düzenlenen turnuvaya katıldık ve orada Türkiye şampiyonu olarak Ayak Tenisi Federasyonu'nun ilk Türkiye şampiyonu olduk. Şimdi de milli takımdan davet aldık ve yakın zamanda kampa gideceğiz Alanya'da düzenlenecek turnuvaya. Takım arkadaşlarımla birlikte beş aylık bir süreçte hazırlandık. Bu süreç içinde Belediye Başkanımız Sayın Abdülhakim Yıldız ve Gençlik ve Spor Müdürümüz Sayın Zülfü Çalışkan hep yanımızda oldular. Teşekkür ederiz onlara da ayrıyetten. Milli takımımız en iyi şekilde Alanya'da düzenlenecek yirmi dokuz Mart bir Nisan tarihleri arasında düzenlenecek turnuvada en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. Buradan destek, destek veren ve yanımızda olan herkese teşekkür ederim.
Ayak tenisi her yerde.